Merhaba arkadaşlar.
Salam dostlar.
<laughs> Bu videomuz biraz bilgilendirme videosu olacak. Biliyorsunuz Azerbaycan'da yaşıyoruz bir süredir, yaklaşık bir yıldır. Buraya biz Hüseyin'in işi dolayısıyla geldik. Ama ben de burada e, yaklaşık bir dört beş ay sonra çalışmaya başladım.
Ben de tam nasıl çalışmaya karar verdin diye bir soru soracaktım.
Ha.
Onu cevaplamış oldum.
Nasıl çalışmaya karar verdim? Ee, evde çok sıkıldım. Yıllardır çalıştığım için artık e, evde durmak bana şey hissettirdi, kötü hissettirdi. İlk başlarda güzeldi bu arada.
Hı hı.
Ee, çalışmaktan sıkıldığım için biraz böyle şey hissediyordum. Rahat, hiçbir şey yapmak zorunda değilim falan.
Dertlerini anlat bana, sorunlarını anlat.
Anlatayım.
<laughs>
Mesela evde durdukça insanın canı evle ilgili bir şeyler yapmak istiyor. Temizlik yapmak istiyor, çamaşır yıkamak istiyor, toz almak istiyor. Hiç durmadan.
Ki bence çok önemli işler bunlar.
<laughs> Ya aslında şöyle, dışarıda çalışmak evde çalışmaktan daha kolay.
Evet ve kolay yolu seçti.
Aynen.
<laughs>
Ve çalışmak istedim. Burada bir hastaneyle anlaştım. Yaklaşık beş aydır çalışıyorum ve bu deneyimleri sizden gelen sorular oldu bana çok fazla. Türkiye'den özellikle.
Gerçekten çok soru geliyor bu alanda.
Evet.
Ee, yani Melike'nin yaptığı işi bildikleri için insanlar bu soruları soruyor.
Ve bize bu soruları cevaplayalım dedik. Ee, soruları toparladık ve cevaplamak istedik.
Evet, ben soracağım, o cevaplayacak diye bir kurgu oluşturduk.
Evet. <laughs> Kapağı seni koymadım ama.
Ama benim meslekle uzaktan yakından alış- e, alakam yok.
<laughs>
Peki ben tabii öncelikle beni de ilgilendiren tarafıyla ilgili bir soruyla başlamak istiyorum. Çalışma saatleri.
<laughs> Hüseyin'in en çok muzdarip olduğu konu çalışma saatleri. Çalışma saatlerimiz sağlık sektöründe çalıştığım için Türkiye'de de olduğu gibi burada da yoğun ve yorucu aslında. Ee, ayda yaklaşık Türkiye'de yüz kırk saat falan çalışıyordum. Burada yüz elli saat, ortalama yüz elli saat çalışıyorum.
Yani bir on saat daha fazla çalışıyorsun aslında.
Aynen ama e, mesela nöbet nöbet usulü de çalışıyoruz biz. Nöbetlerim de var. Nöbet tuttuğumda izinlerim oluyor işte. Ama yorucu, yorucu değil diyemem. Yorucu ama
Ah, dinlerken bile yorucu falan. <laughs> Ya şöyle bana sorarsan e, nöbet olması e, işi zor zorlu hale getiriyor sizin mesleğin.
öyle yani. Yok, ben nöbet seviyorum.
E tabii onun da yarattığı bir boşluk oluyor senin için ama.
Yani gündüz gündüz boşluğum olduğu için yani mesela her gün gündüz işe gitmektense işte haftada bir iki tane nöbet tutmayı daha çok seviyorum ben.
Peki tamam.
Yani o zaman ne oluyor? Bir kere iki gündüz işe gideceğin yere bir gece çalışmış oluyorsun.
Peki mesela çalışma saatleriyle ilgili Türkiye ile burayı kıyasladığında en belirgin değişken ne?
Ya şöyle, ben burada çalıştığım hastane Türk ortaklı bir hastane olduğu için Türkiye'deki hastane sistemiyle aynı.
Anladım.
Yani e, Azerbaycan'daki diğer hastaneleri bilmiyorum. Çünkü benim çalıştığım hastanede Türkiye'deki özel hastanede nasıl çalışıyorsam aynı çalışıyorum.
Hı hı.
Anladım. Yani çok bir fark yok işin doğrusu.
Çok bir farkı yok ama şöyle e, şöyle söyleyeyim, mesela radyasyon güvenliğiyle alakalı radyasyonla
Tamam. Dur, onlara geleceğiz. Onlara geleceğiz. Şimdi onları soracağım ama çalışma saatleriyle özet olarak çok bir fark yok diyebiliriz.
çok bir fark yok. Ama onunla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Tamam.
Çalışma saatleriyle bahsediyoruz ya.
Tamam, söyle.
Ee, mesela Türkiye'de e, zorunlu olarak e, bir şua iznimiz var bizim. Radyasyon aldığımız, radyasyonlu alanda, yüksek riskli alanda çalıştığımız için hakkımız olan bir yılda bir aylık bir iznimiz var. Yani biz Türkiye'de on bir ay çalışıyoruz.
Hı. Maden işçileri gibiyiz diyorsun.
<laughs> Madem zaten yerin altında çalışıyoruz, eksi birinci katta. Yani burada e, res, yasal olarak e, bir şua izni yok.
Ama yani sonuçta izin hakkınız var.
Yani yıllık izin hakkımız var. Bu izin ekstra yok.
Ama ekstra bir izin hakkınız yok. Bunu da para olarak mı veriyorlar size?
Para olarak da vermiyor. Türkiye'de mesela bazen bunu para olarak, yani yasal olmasa da e, anlaşıyorsun. Ücret olarak yani ekstra bir ya işte Türkiye'de e, on bir ay çalışıyorsun ya da on üç maaş alıyorsun.
Hı hı. Anladım.
Yani o şua izninden feragat edip onun ücretini alabiliyorsun istersen, ekstra çalışmış oluyorsun.
Peki radyasyondan bahsetmişken bir diğer önemli konudan bahset istersen. Yani radyasyon güvenliği burayla Türkiye arasında ne kadar fark var?
Yani şöyle, mesela Türkiye'de aylık olarak dozimetrelerimiz, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu diye bir e, kurum var bunları denetleyen. Oraya gidiyor. E, her ay bize yeni dozimetre geliyor. Yıllık al, şey aylık aldığımız radyasyon miktarı ortalama yıllık aldığımız hesaplanıyor.
Hı hı.
Ama burada burada da bu arada var. E, burada da devlet kontrolünde üç ayda bir dozimetrelerimiz e, şeye gidiyor, kontrole gidiyor. E, Hiç yok değil, var ve mesela şey kanunları da var.
Hı, demek ki var, burada da var yani aslında.
Mesela radyasyon olan alanda kurşun kaplamalı duvarları, işte e, koruyucu önlükler var, kurşun önlükler, onları giymelisin. Bunların hepsi hastanede var.
Benim göz dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla eğitim farkı da var.
Ha, eğitim farkı şöyle. Arkadaşlar burada üniversitelerde radyoloji bölümü ya da tıbbi görüntüleme bölümü yok. Burada e, tıp bacılığı var, hemşirelik. E, tıp bacılığı okuyorlar.
Peki çalışma ortamı nasıl?
Valla bizim çalışma ortamımız güzel. Ee, Türkler ve Azerbaycanlı arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. O konuda şeyiz.
Hı hı.
Yani ben ilk geldiğimde yabancılık hissetmedim. Ee, sağ olsunlar zaten çok şeylerdi. Yani başka şeyleri bilmiyorum hastaneleri ama bizimkinde böyle. Ee, o yüzden ben iyiyim, çalışma ortamında güzel.
Seviyorsun. Peki e, şey var mı? Yani mesela Türkiye'de son zamanlarda biraz sağlıkta şiddete çok rastlıyoruz.
Evet.
Burada var mı öyle bir durum?
Burada şöyle bir güzel, e, yani beni motive eden, şey yapan, modumu düşürmeyen en azından e, şey var. Burada e, halkın sağlık personeline saygısı var. Yani Türkiye'de çalışmakla, sağlık personeli olarak çalışmakla burada çalışmak aynı değil.
Ya bence Türkiye'de genel olarak var ama e, sağlıkta şiddet de çok.
Yok, Türkiye'de var. Sağlıkta şiddet yok. Ben burada hiçbir doktorun öldürüldüğünü görmedim, duymadım. Ya tabii ki illaki nadiren vardır öyle değişik.
Ama şöyle yani tabii tabii
Çünkü her yerde iyisi var, kötüsü var ama sağlıkta şiddet çok düşük.
görülüyor.
Ee, burada suç oranı, yani genel olarak ülkede suç oranı düşük. Ondan sonra e, saygı var personele yani. Sen bir şey gerekli olduğu için yaptığında onu sorgulayıp seninle tartış. Ben Türkiye'de şiddete uğradım.
Hmm, nasıl bir şiddete uğradın?
Yani <laughs> dansözün biri sarhoştu, saçımdan tuttu beni yani.
Dayak mı yedin? <laughs> Hadi ya.
Ve işimi yapmaya çalışırken yaptı bunu ve Türkiye'de insanlar biraz daha agresifler. Bunu bütün sağlık personelleri biliyor. Zaten herkes biliyor yani medyadan görüyoruz sağlık. Doktor öldürmek ne? Doktor dövebiliyoruz diye sevinmek ne mesela? Bizim ülkemizde insanlar doktor dövünüyoruz diye övünüyorlar.
Ya tabii öyle saçma şeyler oldu olmadı değil. Ama yani seksen milyon nüfuslu bir ülkeden bahsediyoruz.
Ya hepsi aynı değil tabii ki ama bu oran yüksek.
Hepsi aynı değil. Ama evet böyle bir algı var. Böyle bir e, oran var ortada.
Evet.
Yani tabii dediğin gibi diğer ülkelerle de bu oranları karşılaştırmak lazım ama yine tabii ki var.
Ben Türkiye'de çalışırken kendimi, dev, yani özellikle devlet hastanelerinde, yani yoğunluğun fazla olduğu hastanelerde çalışırken kendimi çok da güvende hissetmiyordum.
Yok diyemeyiz. Doğru, böyle bir problemimiz var. Peki yıllık iznin ne alakalı bir şey söyle. Yıllık iznin ne kadar? Ha, tamam şura izni yok dedin ama yıllık izinle ilgili ne diyorsun?
Şöyle, şöyle Türkiye'de bir yıl çalıştıktan sonra yıllık izin hakkı elde ediyoruz. Burada altı aydan sonra izni kullanma hakkı elde ediyorsun.
Hmm. Ha, o biraz hastaneden hastaneye değişecek bir şey.
Yok, genel olarak. Yani Azerbaycan'da böyleymiş. altı ay çalıştıktan sonra.
Burada da mı biz şey olduk Türkiye?
<laughs>
Belki gelelim işin en tatlı tarafına. Maaşlar nasıl?
Şöyle arkadaşlar.
Türkiye'de daha mı iyi kazanıyordun? Tabii ki Türkiye'de daha iyi kazanıyordun.
Hayır, burada daha iyi kazanıyorum. <laughs> Ya şöyle, e, tabii bunun biraz daha burada radyoloji bölümünün olmamasıyla da alakası var. Çünkü ben
Bir de tabii yani yabancı çalışan gibisin sonuçta sen burada. Hani bunun da bir etkisi var ister istemez.
e, şöyle yabancı çalışanların ziyade ben bu işin eğitimini almış biriyim.
Doğru.
Bu yüzden illaki fark oluyor. Türkiye'den gelip çalışan çok fazla arkadaş var burada.
Halaylı değilsin yani.
Halaylı değilim. <laughs> Şey ama mesela bu tabii ücretler de şeye göre, ne kadar deneyimli olduğuna, işte nerede çalıştığına göre değişiyor ama bin dolara kadar ücret almak mümkün burada.
<laughs>
Türkiye'de radyoloji teknikeri olarak özel bir hastanede ortalama bin dolar kazanamazsın.
Doğru. bin dolar otuz iki bin, otuz üç bin falan yapıyor.
T L olarak takip edemiyorum ama
İyi de sonuçta Türkiye'de e, asgari ücretin biraz üzerinde alıyorlar, değil mi?
e, tabii Türkiye'de yani özel sektörde çalışan radyoloji teknikerlerinin bence yüzde sekseni asgari ücret alıyor.
Radyoloji.
İşte ona bakarsan evet daha iyi.
Ama şöyle burada da asgari ücret
Ama zaten biraz da fazla çalışıyorsun burada. Onu da düşünmen gerekiyor.
E tabii mesailer de alıyoruz bu arada. Hani fazla çalıştığımız zaman ücretini de alıyoruz.
Aha. Peki entegrasyonu nasıl sağladın? Yani dil konusunda sıkıntı yaşamadın mı?
<laughs>
En büyük sorunlardan bir tanesi.
Ya şöyle, e, burada bir süre yaşadım. Hani direkt ben Türkiye'den gelip çalışmaya başlamadım. O yüzden e, önce burada biraz alıştım. Aslında düşününce anladığın şeyler Azerbaycan Türkçesiyle olduğu sürece. Ama bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Rusça kelimeler de çok fazla burada. Günlük halk dilinde kullanılan Rusça kelimeler de çok fazla. O yüzden onları da öğrendikten sonra kolay oluyor ama e, sadece Azer Azerbaycan Türkçesiyle olduğu zaman anlaşıyorsun. Aynı kelimeyi farklı anlamda kullanıyoruz.
Tabii en çok sıkıntı yaşadığım şeylerden bir tanesi o değil mi?
Sıkıntı da oluyor, komik de oluyor. Mesela sümük burada kemik demek. Bizde burnumuzdaki su, yani mukoza.
Evet.
Sümük yani ben ilk mesela aynen mesela biri sümüklerim ağrıyor dediğinde yani şu an alıştım tabii ama o zaman böyle şey geliyordu bana.
Sümük bildiğimiz sümüktür yani dedin.
E, komik geliyordu açıkçası. Bununla ilgili de bir şey söyleyeyim. E, bu yaşadığım komik anları ya da işte e, eğlenceli anları anlatmadan önce.
Hı hı.
E, bizim işte kampa gittiğimiz arkadaşlarımızla kurduğumuz bir WhatsApp grubu var. Bu grupta işte Türkiye'ye giden bir arkadaş bir Türkiye'den tabela paylaşmış. Hani empati olsun diye söylüyorum. Ee, söğüş bizde salat söğüş salata işte söğüş salata.
Aha, söğüş salata.
Ama burada söğüş sövmek yani hakaret etmek demek. Bir tane
Bizde de aslında sövmek diye bir tabir var.
bizde sövmek var ama söğüş bizde salata.
Bunlar sö... Evet.
Burada söğüş diyorlar onlar. Bizde salata, söğüş salata diyoruz. İşte söğüşçü Ramazan diye bir şey atmış mesela. Herkes ona gülüyor. Çünkü söven, sövücü Ramazan gibi hani. O yüzden yani yaşadığım komik anları anlatırken böyle empati kurmanızı istedim.
Evet. Onlar da buna gülüyorlar.
Yani bize mesela bize normal geliyor ama çok gülüyor. Çok da güldüler. Biz de güldük.
Söğüşçü Ramazan'a buradan selamlar
<laughs> Sonra mesela şey var. E, durmak, burada gitmek, kalkmak. Hani bir yerde otururken hani duralım hadi deyip gidiyorlar. Ama bizde durmak stop olan durmak.
anlamına geliyor.
Aynen.
Hı hı.
Mesela bazen hastalarıma işte çekimi yapıyorum. Damar yolunu kolundan çıkarmam lazım. Çekim bitti, kurtardı diyorum, fiso diyorum. Fiso Rusça.
Hı hı.
Kurtardı Azerbaycan <laughs> Türkçesiyle.
<laughs> Ha, Rusça öğrenmek istesen de bayağı hani hızlı öğrenirsin burada değil mi?
Bence öğrenilir ya isteyince. Ee, şekil A'da görüldüğü gibi.
Evet.
<laughs> Ee, mesela ben hastaya hani refleks olarak damar yolunu çıkarmadan kalkmaması için dur diyorum. O dur deyince gidiyor. Çünkü durmak gitmek demek.
Evet.
Onunla ilgili şeyler yaşıyorum. Sonra Ne var başka? Mesela kıç, bacak demek burada. Bizde kuyruk sokumu bölgesine deniyor.
Evet, argo olarak da kullanılabiliyor.
Bizde argo olarak kullanılıyor. Kıçım ağrıyor dediğinde ben dönüp bakıyorum. Aslında bacağım ağrıyor. Bacağını çarpıyor, kıçım ağrıyor diyor.
Başka ne vardı? Düş, düşmek var mesela.
Ya mesela şey, aynen düşmek, inmek demek.
Durmak, düşmek.
Uçakta falan belki Azerbaycan'a geldiyseniz falan onunla ilgili zaten filmlerde falan da komik şey oluyor. Uçak düşüyor, iniyor. Ama mesela ben bunu ilk şeyde yaşadığımda acilden hastayı getireceklerdi. Hast, işte acilden, tecilli yardım burada acil servis. Tecilden gelen hastayı düşürdük dediler. Böyle bir kaldım ilk başta. Düşmenin ne olduğunu biliyorum aslında ama düşürdük deyince hastayı yere düşürdüler sandım.
Ama öyle bir şey yok.
<laughs> Hastayı indirdiler yani benim olduğum kata aslında.
Evet, güzel. Peki bir şey soracağım. Şimdi mesela biz maaş kısmından öyle atladık ama şimdi mesela o maaşlar tamam belki yüksek olabilir Türkiye'ye göre ama bu maaşları alan burada geçinebilir mi? Nasıl geçinir? Tek başına geçinebilir mi? Veya ailesiyle gelecek olanlar ailesini geçine, geçindirebilir mi?
Yani şöyle, ailesiyle gelecek olan ailesiyle birlikte çalışmak zorunda bence burada. Çünkü şöyle, normalde asgari ücret ne kadar? üç yüz kırk beş manat değil mi? Ne kadar? iki yüz iki.
Yani asgari ücret aslında öyle asgari ücret şeklinde bir uygulama yok ama minimum maaş o.
Aynen ama mesela insanlar Türkiye'de olduğu kadar fazla asgari, hatta çoğu asgari ücretle çalışmıyor bence.
Ama mesela e, pahalılık anlamında Türkiye'den çok farklı değil.
Bir sağlık personeliysen, buraya geliyorsan tek başına gelip geçinmen mümkün değil bence.
Değil.
Ya iki kişi, ya evliysen ikiniz de geleceksiniz çalışacak ya da bir arkadaşınızla çıkıp gelip şey yaparsanız mesela eşyalı, yani çok pahalı olmayan yerler, mesela benim çalıştığım bölgede üç yüz dört yüz manata eşyalı evler var.
Tabii o bir odalı.
İki odalı var.
İki odalı da mı var?
Evet. Mesela ama merkezde, daha çok merkezde oturmaya kalkarsan bu, bu oran bin, bin manat, bin iki yüz manat civarı olabiliyor.
Tabii merkeze yakınlaştıkça <laughs>
Ya bir ağaç evde oturmak var, bir kara evde oturmak var. İkisinin yani çalışıp para biriktirmeye geliyorsan daha uygun yerde oturup daha birikim, bence mesela Türkiye'den iki kişi gelip burada güzelce çalışıp birikim yapabilir.
yapabilir.
Arabasını da alır döner. Isınma ucuz, elektrik ucuz. Mesela Türkiye'de ödediğin bir doğalgaz faturası burada ödediğin aynı değil. Benim buraya direkt hastaneyle anlaşıp o şekilde gelip direkt çalışmaya başlayan arkadaşlarım var iş yerimde. Ama mesela ben ayrıca geldim, sonradan burada iş buldum, çalışmaya başladım. Böyle olduğu zaman ben burada doksan gün kalmam lazım oturum izni almam için.
Evet, mesela o da var.
doksan gün doksan gün burada yaşayacağım. Oturum, yani direkt çalışma izniyle çalışarak gelen de var.
Gelebilirsin de.
Yok mu?
Var var.
Arkadaşlarımız da var. Onların sürecini bilmiyorum ama onlar direkt gelip çalışmaya başladılar. Ama mesela ben önce geldim, doksan gün bekledim, oturum izni aldım. Oturum izni aldıktan sonra oturum izni ne kadara mal oldu ortalama?
yüz elli iki yüz dolar şey e, manat arası bir şey.
Ama mesela sonra çalışma iznine başvurduk. Çalışma izninde yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz manat arası bana masraf çıkardı ve ben kendim ödedim bunları. Yani
Tabii çalışma izninin masrafı ayrıca işverenin yükleneceği bir şeyse o zaman avantajlı ama değilse
aynen, ama kendiniz gelip de burada çalışacaksanız mesela bazı iş yerleri, hastaneler şöyle teklif etmişlerdi bana. Ee, sen gel, çalışma iznini biz ödeyelim, maaşından keselim atıyorum. Ee, bin iki yüz manat, her ay maaşından iki yüz manat keselim. O şekilde çalışma izninde hani şey yapmış olursun diye, ama biz bizim öyle şeyimiz, imkanımız olmadı.
halledelim ha.
Direkt ödeyip öyle başladım. Yani ilk bir ay falan hastaneye <laughs> çalışma iznine çalıştım.
Tabii bir, bir, bir ay hastane için çalışıyorsun. <laughs>
Çalışma izni için çalışıyorsun.
Yani sonuçta bunu tabii ki hastane karşılayabilir bence ama her hastane aynı değil tabii.
Yani ama yapanlar da var tabii.
Ha tabii şöyle bir şey de var. O bir risk, hastane için de bir risk.
Ya gidebilirsin.
O insan gidebilir, buraya alışamayabilir.
Aynen.
Şöyle bir gerçek var ki çalışmak için e, Türkiye'den farklı bir alternatif arayan için en iyi ülke bura diyebiliriz. Çünkü hani ilk aşamada dil sıkıntısı çekmiyorsun çok fazla.
Entegrasyon için en güzel ülke.
Evet, yani zaten Türkiye'den de birçok yurt dışına açılmak isteyen firmalar da ilk başta burayı deniyor.
Hı hı.
E, O yönden avantajlı bir yer tabii ki. Çalışma anlamında da, yatırım anlamında da bence çok avantajlı.
Ve mesela Türklerin sevildiği bir yer burası. Bir Türk olarak sadece Türk olduğum için sempati duyabiliyor insanlar. Tabii ben de çok seviyorum burada yaşamayı, buradaki insanları ama hani bence bir Türk'ün Türk olarak en çok sevildiği yer burası.
Evet.
Türkiye'den daha çok sevildiğimiz bir yer burası bence. Ben bunu söyleyebilirim direkt. Şey oldu geçen gün. Ya yine ilk başladığım zamanlar oldu. Burada e, bekar, bizde evli olmayan demek. Burada bekar, işi olmayan demek.
<laughs>
Yani o an iş sistem bekar mısın diyorlar. Bu arada şey de
Bekarlığa verilen değere bak. <laughs>
<laughs> yani şey şu an mesela çalışıyorum, işim yok, bana bekar mısın diyorlar. Ben dedim yok, evliyim. Sonra şey oldu mesela hasta vardı, hastayı alır mısın, bekar mısın? Ya diyorum hani evliyim.
Ne alakası var? <laughs> Hastayı nikahına mı alacaksın?
<laughs> Burada subay evli olmayan demek.
<laughs>
Bekar da işi olmayan, o an işi olmayan demek.
Evet.
Mesela hala güldüğüm bir şey var doğrusunu bildiğim halde. Su iti.
Sweet.
<laughs> Fok balığı.
<laughs> Köpek balığı. Fok, fok balığı ha.
Ay fok balığı evet. Ve geçen gün işte bizim hastanede bir arkadaşı <laughs> ama yüzü ite benziyor ya.
<laughs> Su kedisi deselermiş daha iyiymiş. Su pişiği deseler.
Burada fok balığı var, yüzerken ısırabiliyor.
Ya fok balığının denizde ısırdığını düşünsenize ya. Çok ilginç bir durum bence.
Ensesinden buradan ısırmış böyle aynen.
Ensesinden bir daha koparmış mı?
Bir şey geziyor. Bilmiyorum ya, o kadar ciddi değildi ama beni su iti ısırdı diye gezdiğinde ben gülüyordum mesela. Öyle arkadaşlar, yani burada radyoloji teknikeri olmakla ilgili gerekli bilgileri verebilmişimdir inşallah.
Evet, ilk meslek tanıtımında bence güzel bir özetleme yaptık.
Atladığımız bir şey var mı?
Ee, yine sorularınız olursa, benim atladığım bir şey olursa yorum kısmına yazın. Ben cevaplarım onları ama genel olarak Azerbaycan'da radyoloji teknikeri olmak benim için eğlenceli. Çünkü biz iki kişi çalışıyoruz. Tek başıma gelmiş olsam belki geçinmekte zorluk yaşardım. Belki şey olurdu ama e, ikimiz de çalıştığımız için ben e, seviyorum burada çalışmayı.
Yani çalışma ortamını da sevmenin büyük avantajı var.
Evet.
İyi, güzel. Çalışma hayatında başarılar dilerim sana.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Tabii sorusu olanlar bana sordukları soruların cevabını umarım alabilmiştir.
Bence aldılar. Yani cevabını vermediğimiz bir konu kaldı mı?
Kaldıysa yazın.
Yorumlarda.
Aynen orada konuşalım.
<laughs> Bizi beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu yurt dışında çalışmaya çalışıp özellikle radyoloji alanında kararsız kalan arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Soruları.
Onlara ithaf ediyoruz bu videoyu.
<laughs> Tabii bir Almanya'da çalışmak değil.
<laughs> Bir gün belki onu da anlatırsın.
Bir gün belki onu da anlatırız.
Almanya'ya mı gidersin?
Belki.
Almanya'da çalışmak ister misin ya?
Ay bilmiyorum.
Yok ya.
Almanya'da YouTuber olmak isterim.
Ha, orada da YouTuber nasıl olur onu çekiyormuşuz.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.